Cihazda 6 farklı kullanım modu var. Bunu ayarlamak için program tuşunu kullanıyoruz. Program tuşuna her bastığımızda cihaz farklı biçimde çalışır. Ortadaki tuşa bastığımızda cihaz açılır. Açılır fakat enerji vermez. Enerji vermesi için tekrar basmak gerekiyor. Şu anda cihaz en düşük enerjide çalışmaya başladı. Ben her ortadaki tuşa bastığımda enerjisi bir kademe artar. Toplamda 7 tane enerji seviyesi var. Enerji seviyesini arttırıyorum. Vücudu nasıl çalıştırdığını görüyorsunuz. Şu anda kasılma modunda çalışıyor. Farklı bir program alacağım şimdi. Değiştiriyorum çalışma şeklini. Şimdi bu farklı bir çalışma modu. Bu titreşim modu. Görüyorsunuz nasıl titreşim yaptığını. Program tuşuna basarak yeni bir moda geçiyorum. Cihazda iki farklı titreşim modu var. Bu da diğer titreşim modudur. Başka bir çalışma moduna getiriyorum. Fark ettiyseniz her program tuşuna bastığımda en düşük enerjiye geliyor ve ben tekrardan ortadaki tuşa basarak enerji seviyesini arttırıyorum. Her bastığımda biraz daha güçlü çalışıyor. Bakın kasları nasıl çalıştırdığını fark ediyorsunuzdur. Böylelikle hem yağları parçalayıp yakıyor, yumuşatıp yakıyor, hem de kas oranında artma sağlıyor. Bir tık daha arttırıyorum enerjisini. Her bastığımda daha da güçlü çalıştıracak. Tekrar bir kademe daha arttırıyorum. Benim dayanma sınırım bu. İstersek daha çok da arttırabiliriz. Vücudu nasıl kastığını, nasıl çalıştırdığını fark ediyorsunuzdur. Programı değiştiriyorum.
Hem yanlarımı, hem ortayı, hem üstü hem de alt kısmı birlikte çalıştırabiliyor. Bakın bu orta derece bir enerji. Kişi ihtiyacına göre daha yüksek enerjide ya da daha alçak enerjide çalıştırabilir. Enerjiyi biraz daha arttırıyorum ben ortadaki tuşa basarak. Bakın. Enerjiyi azaltıyorum. Her bastığımda enerji birazcık daha azalacaktır off yazan tuşa. Şu anda mesela çok düşük enerjide çalıştırıyorum. Mesela titreşim modunu aldım tekrardan. Bu bizim titreşim modumuz. Görüyorsunuz. Bu da diğer titreşim modu. Cihazımız bu şekilde. Şimdi üzerime kıyafet giyeceğim. Kıyafetin altında ne kadar belli oluyor? Dışarıda rahat kullanabilir miyim? Onu göstereceğim size.